Hangi kaymakamdan randevu almadan onunla buluşabilirsiniz? Hangi vali beyle ondan randevu almadan buluşabilirsiniz? Hangi fabrikatör iş adamıyla ondan randevu almadan buluşabilirsiniz? Randevuya gerek yok arkadaşlar. İki şey alacaksınız. Bir, taharet alacaksınız. Bu çok önemli. Bunun hakkında burada bir ders yapmak lazım. Özel. Sırf taharet. Şu anda mevzumuz o değil. Taharet almayı bilmiyor ümmeti Muhammed şu anda. Taharet. Taharet almayı bilmiyor ümmeti Muhammed. Öğretmemiz lazım hocalarımız. Buralara geleceğiz. Buradan öğreneceğiz arkadaşlar. İlmihal dersleri, fıkıh dersleri. Allah'la görüşmek istiyorsanız miraca mı çıkıyoruz? Ne oldu oğlum? Hayırdır ya? <laughs> Işıklar falan yavaş yavaş kalkışa başladık herhalde arkadaşlar. Yani ışıklar loşlaşmaya başladı falan. Dedi hoca bizi miraca götürecek bu akşam falan. Şimdi Allah'la görüşmek için randevuya gerek yok. Randevu almayacaksınız. Allah'la görüşmek için iki şey alacaksınız. Bir, taharet alacaksınız. İki, abdest alacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra seccadeye de gerek yok. Temiz bir ortamda asfalt bile olsa olur. Seccade olsa daha güzel olur ama temizse toprağın üstünde, betonun üstünde, tahtanın üstünde temiz olmak şartıyla her yerde kıbleye dönerek Allahu Ekber deyip Allah'la o saatten sonra, o andan sonra buluşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Hocam ben görüşmek istemiyorum. Ben buluşmak istemiyorum. O zaman dinle güzel kardeşim. Biz sınavın neticelerini söyleyelim başta kendimize. Sınavın sonuçlarını bilelim, ona göre çalışalım. Bugün şimdi herkes KPSS, YGS, LGS, bilmem ne S, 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 S öyle gidiyor. Sınav, sınav, sınav. Niye? Düzgün bir işim olsun diye. Allah diyor ki esas çalışacağınız sınav kitabı Hazreti Kur'an. Baş öğretmeniniz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve baş vazifeniz namaz. Kılmıyor musun? Bak ne diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Muddessir suresinde arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Fi cennatin yetesâelûn. Anil mücrimîne mâ selekakum fî sakar. Kâlû lem neku minel musallîn.
Allah istese direkt mevzuya girer. Allah istese direkt mevzuya girer. Ama Rabbim konuyu daha iyi anlayalım diye cennetliklerle cehennemlikleri konuşturarak bize mevzuyu anlatıyor. Müddessir suresinin 2. sayfası bu ayetler. Fi cenneti yetesâelûn. Cennettekiler soracaklar diyor. Kimden? Anil mücrimin. Cehennemde yanan günahkarlara. Hocam nasıl olacak? Cennetteki adam cehennemdeki adamı nasıl görecek? Şöyle, sen şimdi nasıl oturduğun yerden Rusya-Ukrayna savaşını görüyorsun ama savaşın içinde değilsin ya. Allah oradan bir ekran açacak, gösterecek. Cennetteki adam cehennemdeki yanana soruyor şimdi. Ma selekekum fi sakar. Sizi hangi şey buraya soktu diyor. Suçunuz neydi? Hangi sebepten dolayı bu cehennemde yanıyorsunuz diye bir soru gelince, bakın arkadaşlar 4 madde, ben sadece bir tanesini söyledim konumuzla alakalı olduğu için. Diğerlerini merak edenler baksınlar. Onlar da çok acayip maddeler ama listenin birinci maddesi ne biliyor musunuz? Cehennemde yananlar diyorlar ki evet biz cehennemde neden yanıyoruz? Cevabını söyleyelim mi? Söyleyelim. 4 sebepten dolayı cehennemde yanıyoruz şu anda diyorlar. Birinci madde ne biliyor musunuz? Birinci sebep ne biliyor musunuz? Galu dediler ki o cehennemdekiler lem neku minel musallin. Neden mi yanıyoruz biz burada? Biz namaz kılmıyorduk diyor. Arkadaşlar Allah anlatıyor bunu. Emrullah Hoca'nın sözü değil bu. Gazete küpürü değil. İnternet haberi son dakika en son haber falan değil bu ha. Müddessir suresi kardeşim, kendine çok o. Cehennemdeki yananlara soruyor cennetlikler. Niye yanıyorsunuz? Onlar diyorlar ki birinci madde, birinci sebebi namaz kılanlardan değildik. Yahu arkadaşlar, şu kalemimi benden 2 dakikalığına alsanız geri verirken ne yaparsınız söyleyin? Teşekkür edersiniz değil mi? Halbuki kalemi size vermedim. Ödünç olarak 2 dakikalığına kullandınız, geri vereceksiniz. Kendinizde teşekkür etme ihtiyacı hissediyorsunuz. Yahu arkadaşlar, Rabbimiz diyor ki Celle Celaluhu ayeti kerimesinde Estaizu billah, Bismillah.
وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ
Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh. Size her istediğiniz şeylerden verdim. Ve in ta'uddu ni'metallah. Bazı hocalarımız bu ayete yanlış mana veriyorlar. Rabbimiz diyor ki Allah'ın tek bir nimetini saymaya kalksanız sayamazsınız. Hocalarımız diyorlar ki Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız. Burada Allah'ın nimetlerini manasını vermek için ve in ta'uddu ni'amallahi gelmesi lazımdı. Ama Rabbim burada ve in ta'uddu ni'amallahi değil ve in ta'uddu ni'metallahi. Size verdiğim tek bir nimeti sayamazsınız diyor Allah. Ne demek? Abi kaç yaşındasın? 30. Canım abim adın neydi?
Ömer.
Ömer abi. Sağ gözünde doğduğundan beri kaç kere bakış yaptın sayabildin mi?
Hayır.
Mümkün değil değil mi? Canım senin adın ne?
Efe.
Efe. Sol kulağında kaç kere işittin doğduğundan beri? He? Canım senin adın ne?
Ceyhun hocam.
Ceyhun sağ ayağınla kaç adım attın? He? Abi doğduğundan beri kalbin vücuduna kaç kere kan pompaladı? Tek bir nimetini sayamazsınız Allah'ın. Nerede kaldı diğer nimetlerini sayacaksın? Allah diyor ki siz benim tek bir nimetimi sayamazsınız. Ama innel insane lezalumun keffar. İnsan yine de ne zalimdir ne nankördür diyor Celle Celaluhu. Bunca nimetleri sana veren Rabbine günde 2 saat o da taksitle gelip huzuruna teşekkür ederim demeyi niye çok görüyorsun kulum diyor arkadaşlar. Kurbanınız olayım. Musa Aleyhisselam'ı gelin mahcup edelim. Hocam ne demek istiyorsun? Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden namaz hediyesini alıp dönerken Musa Aleyhisselam'a uğradı. Dedi ki Rabbin sana ne verdi? Dedi 50 vakit namaz. Oh dedi Musa Aleyhisselam, benim ümmetime dedi Allah 3 vakit verdi, kılmadılar. Sen Rabbine yalvar onu indirsin indirsin. Gitti. Mekandan münezzeh, şekil yok, mekan yok, zaman yok. Bizim kafa tartmaz onu. Ya Rabbi böyle diyor Musa Aleyhisselam, sen de biliyorsun. 45 yaptım. Ne oldu 45? Olmaz, kılmazlar. 40, 35, 30. En son 5 vakite. Ne oldu dedi Musa Aleyhisselam, en son ne oldu? En son 5 vakite indirdi Rabbim. Dedi ya Muhammed, vallahi kılmazlar. İndir aşağı. Ne diyorsunuz? Haklı çıktı mı Musa Aleyhisselam? He? Kılmıyoruz işte arkadaşlar. Camiler bomboş.